Niye gitmiş?
İş içinde de.
Jeti Adana'ya kaldırdığına göre önemli bir şey olmalı. Geri dönüş programı da yaptırmamış.
Vallahi ben olsam ben de yaptırmam. Oradan zınk. Öncelikle Kiev. Çat kapı Anastasia tabii. Oradan bir Amsterdam. Gitmişken bir Emma'ya uğramadan olmaz tabii. Emma özlemiştir beni. Oradan bir Monaco yaparım. Ah ya benim yurt dışım geldi yine galiba. Bak söylüyorum size, o jeti en yakın zamanda kaçırıyorum. Haberiniz olsun. Ben sadece kaçırmakla da kalmıyorum, kendim uçuruyorum.
Sence Can Hande'yi aldatıyor mudur? Ya da hiç aldatmış mıdır? Sen bilirsin bu işleri.
Vallahi bilemiyorum açıkçası. Ama bilsem de söyler miydim? Sanmıyorum. Duru, acaba sen Hande'yi kıskanıyor olabilir misin?
Benim bir tane halam var. Kıskanmayıp da ne yapacağım? Neyse ben yatıyorum, çok yoruldum.
Yani halanı demiyorum. Halan üzerinden acaba Can'ı kıskanıyor olabilir misin?
Aa, evet ya. Olabilir. Onunla olan her şeyi kıskanıyorum, öyle değil mi?
Vallahi hiç öyle durmuyorsun ama aslında sen çok komik bir kızsın.
Sen kendine bak. Adın Başar ama hiçbir başarın yok. Bu daha komik değil mi?
<clears throat> Peki Duru'cum ben?
Ya halacığım senin durumun melankolik. Nikah masasında terk edildin. Ama iyi oldu, ben Efe'yi hiç sevmemiştim. Hiç olmazsa Can'ı kıskanıyorum.
Sen kendine bir sevgili bulup rahatlasana ya. Vallahi bizi de rahatlat.
Ben seviyorum bunun bu hallerini. Yani deli falan ama ne düşünüyorsa söylüyor. Yani çoğu da doğru.